Sıcak havada herkesin içini ferahlatan limonatanın yeni bir faydası daha ortaya çıktı. Limonata böbrek taşı oluşumunu engelliyormuş.
Limon herkes için büyük bir şifa kaynağı.
Limonun çok faydası olduğunu biliyoruz.
Sıcaklar geldi. Limonatayla hem ferahlayıp hem de böbrek taşından kurtulmak mümkün. Günde 2 bardak limonatayla böbrek taşlarına veda edebilirsiniz.
Çok iyi, eşim düşürüyor çünkü. Aklımızda bulunsun o zaman.
Zaten biz sık sık içiyorduk ama işe yarıyormuş. Bundan sonra daha çok içeriz.
İşin sırrı işte burada. Yani limonun içinde bulunan sitrat denilen maddede. Öyle ki sitrat idrar yollarındaki taşların oluşumunu engelliyor. Limonu tek başına yemek zor olduğu için suyla karıştırıp limonata halinde tüketmekse işin en pratik yolu.
Bunun en pratik, en ucuz ve en kolay yolu bolca limon ve özellikle de limonu sulandırarak, yani limonata şeklinde tüketmek.
Ekşiye karşı şeyim, alerjim var.